Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta çok güzel bir mini game'imiz var. Bir mini game, iki harita. Haritalarımız şöyle. Mini game'imizin ismi Darryl. Şimdi olay şöyle. Buradan Darryl'ın ultisiyle herkes Darryl. Darryl'ın ultisiyle hop geçiyor, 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 geçiyor. Hop buradan ışınlanıyor. Buraya geliyor. Sonra o küçücük orta alanda kapışıyorlar. Artık bakalım kim kazanacak, kimin takımı kazanacak. Herkesin başta bir Darryl alsın. Sonra bir haritamız daha var. Ben ilk önce Darryl'ımı aldım. İkinci haritamıza bakalım bir. Evet, ikinci harita, ikinci. Darryl 2. Şimdi burada da aynı mantık yine. Ulti, ulti geçiyoruz. Ulti, ulti şu. Bura biraz daha büyük bir alan olduğu için daha güzel. Burada takımlar karışık. O yüzden bilmiyoruz bakalım kim kimle olacak. Yanımda Umar, Mehmet, Kaan, Doruk, Umut, Sacan, Mikail, Deniz, Buğra ve ben. Namı değer Kuzey Yılmaz Production. Ben TikTok editçi değilim. Hazır verin arkadaşlar. Evet, şu an 9 kişi oynayacağız. Maalesef bir arkadaşımız sesten çıkmış ve Discord'dayız. Şimdi hemen oh, Doruk benim takımda. Bekle, ilk önce ben. Bekle, ben de gidiyorum. Ah, gidemedim. Dur dur. Tamam, bekle bekle, canın da olsun. Aa, değmedi bile ya. Şansa bak. Aa, niye ultini harcadın? Çabuk ulti kas. Aa, Raki sana yardıma geldi. Şimdi Umi ama geçmeseydin. Umar, birbirinize ulti kasın da bana yardıma gelseniz. Hadi Kaan. Hadi Kaan. Hadi aa, tamam gerek yok. Ha, şöyle atlarsam geçtim. Ana, Raki benden ulti kasamadı. Raki, Umar, Raki'yi kurtar. Raki'yi kurtarın. Hayır Raki. Raki. Rakim gitti Raki. Tamam, ben gidiyorum şuradan, devam ediyorum. Raki hadi. Hadi ultin vardır umarım. Aa. Hadi. Helal Raki. Raki hadi Raki. Hadi Umar geç. Dur bekle. Hop. Raki gel. Kaan hemen ulti kasıyor. Bana vurmayın. Tamam dur. Daha kimseye vurmasın birbirine. Şuradan atlayabilirsem. Evet, bunu da yaptım. Işınlanmaya gittim. Tamam. Easy easy. Tamam. Burada şeye basmayın ha. Aga Ricky gidecek ya Ricky. Tamam, ben de ulti kasayım.
Bir şey kanka.
Arada şöyle ultiyle kaçarız. Belki de ışınlanırız.
Kulüpte benden Brawl Pass kodu istiyorlar.
Kimden?
Bilmiyorum, bir tane Last Squad diye birisi var. O istiyor.
Sıcı sıcı sıcı. Heh. Hadi Umar, hadi Umar, hadi Umar, yaparsın. Hadi koçum. Yapamadı koçum. Uf. Helal. Benim takımım kazandı. Helal olsun. İşte benim aslanlarım. Alkış. İlk olarak benim takımım kazandı. Devam edelim. Darryl haritasında devam. Hamut Habibi, Hamut, Hamut Habibi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimize geçtik. Kaan tamam, sen geç. Ben de geçiyorum.
Canım.
Dur, Class Flash geçsin sonra veya Doruk geçsin. Kas, ulti kas benden. Tamam gel. Hop.
Doruk vurdum. Dur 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 dur. Bana vurmayın bir daha. Hadi. Hop geliyoruz. Tamam. Kaan. Çekil de şey gelecek. Tamam ben doldu ultim. Şuradan şöyle yaparsam attım. Aha geçtim aynen. Dur şöyle Kaan'a bir aksesuar atayım. Tamam doldu. Geçiyorum.
Geçtim geç.
Kaan sen Clash Flash'a ulti kastır. Tamam sen geç Kaan. Ben Clash'tan ulti kasıyorum. Dur dur ben bir harita yapımcımız Kaan bu arada.
Ay yok abi ben öldüm.
Kaan'a teşekkür ediyoruz. Aga be.
Gaza öldüm.
Sen kim?
Efsane oyuncu öldürmedim.
Ay ben hadi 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 efsane oyuncu, hadi efsane oyuncu. Kaos Flash da. Abi benim takımım ama.
Benim mutluğum gitti ya.
Oh helal adam. Takımın pro. Gitmeseydin keşke, beraber gitseydik.
Be.
Biz niye geçemiyoruz?
Selam.
Dur. Aa, biz niye geçemiyoruz? Dur dur eğleneceğiz ya. Hayır eğlenmeyeyim. Tamam atla. Dur atlama, ben geçseydim.
Aa geçti.
Anladım herkesin derdini.
Tabii. Gitti kuzey.
Hadi efsane oyuncu. Hadi. Hadi alırsın o Raki'yi aldın aldın aldın. Aksesuar at, aksesuar at, aksesuar.
Hop.
Eğlendik. Arkadaşlar öldürebilirsiniz birbirinizi.
Geçmiş olsun.
O zaman takımlar 1-1. 1'e 1. Şu an 1-1. Şimdi DARRYL 2'de oynuyoruz. En güzel haritamız. Evet. Harita, harita, harita. Hadi efsane oyuncu. Kalite. Kalite. Aa biz 4 kişiyiz. Olsun biz 4 kişi olarak adam gibi oynarız. Dur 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 öldüreceğiniz yanlışlıkla birbirinizi. Şimdi buraya izle.
Peki ben
Buraya baştan kolay. Sen benden kas. Bir tane daha. Tamam. Gel Umar. Umar gelemedi be. Dur dur dur. Efsane oyuncu senden ulti kassın. Şöyle geçersem ben de yaptım. Bir dakika Raki. Aksesuar atıyorum. Ah işte Tamam neyse dur dur. Doluyor doluyor. Sıkıntı değil dur. Bekle. Yardıma geliyorum. Geldim. Bak Doruk şimdiden hızlı davranmış bile. Ama bana ne? Hile. Aa dur dur. Sadican gitti. Sadican öldü. Tamam Doruk'un ultisi de boşa gitti. Umar geliyor arkadan. Siz niye birbirinize vuruyorsunuz onu anlamadım. Neyse. Hadi bak birbirlerinden yanlışlıkla şey yapıyor. Heh. Oy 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 oy. Hadi. Hadi aslan parçası. Ve benim takımım.
Şansı öldürdü.
Sadican da var. Dur dur. Hayır gitme gitme. Ortaya git ortaya. Dur gitme. Ya Umar geliyordu. Hadi bak. Hadi aslan parçalarım. Yapabilirsiniz. Umar yanlışlıkla oraya gitme ölürsün. Hadi başaracağız.
ben.
Biz bunu başaracağız.
Bak.
Hadi. Bak ikinizin de ultisi dolunca Umar gelecek. Sadican illaki gelmek zorunda kalacak. Hadi. Sadican geldi. At ona ulti. Ona hem ulti at.
Hadi alırsın hadi.
Hop at.
Aha.
Aga be.
Yes be benim takımım işte. Öldürün birbirinizi. Yes benim takımım. 2-1. Easy. Kolay. GG. S. Hadi devam. Devam ki.
Berabere kalırsan olacak.
Berabere kalırsa bir maç daha atarız. Hadi bakalım. Dur. En başta şeyden kasıyorum Umar'dan. En has KY'cimiz. Dur. Dur dur dur. Öldüm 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 neredeyse.
Aa.
Ben şuradan atladım ama. Ya.
Ga.
Baştan. Baştan öldürmeyin birbirinizi ya.
Tamam öldürelim o zaman.
Öldürün öldürün. Birbirinizi öldürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam. Devam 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 devam. Tamam. Hadi bakalım. Hop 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 hop. En başta ben gidiyorum. En başta ben gideyim.
Aa bu arada aynı takım.
Dur ben gidiyorum.
Yine.
Yok kanka biri eksik. Oyun arkadaşım yeni geldi bizim grubumuza.
Arkadaşlar durun.
Tamam durun. Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ay.
Baştan ben gidiyorum.
Ay. Aa Raki.
Tamam tamam. Evet gelin hadi. Ah. Hadi Doruk sen gelirsin. Sen geldin geldin. Dur girme. Oradan uzaklaş. Umar gel. Umar falan biriniz gelin. Heh güzel. Girme. Girme. Umar hadi sen de gel.
Al gamsın.
Gir. Ya Allah. Allah ulti attım yanlışlıkla. Dur dur. Şöyle bir aksesuar. Bir aksesuar attım. Tamam bekle. Niye yavaş attın ki? Şimdi bunu niye yaptın? Dur. Dur dur. Doruk var. Doruk'a vurmayın. Canaz. Heh evet şimdi.
Gelin mi?
Haydi aslan parçalarım koşun. Koşun. Dur. Tamam tamam. Ben bir can doldurayım. Evet şimdi durun durun ben şuradan gidiyorum. Ah gidemedim. O dur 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 dur. Aa tamam tamam. Sıkıntı değil sıkıntı değil sıkıntı değil. Senin öcünü alacağım. Aa ben bir yerde yanlış yapıyorum. Umar. Dur tamam tamam bak ben hallediyorum şimdi. Bakın. Heh, efsane oyuncu.
Dur.
Hadi bakalım. Tamam. Evet. Doruk bunu ben kendim yapacağım dostum.
Öldü ki o.
Dur. Tamam.
Öldü.
Ben öldürdüm. Dermişim. <laughs> Hadi birbirinizi öldürün şimdi.
Bunlar gel.
Takımı 3-1 yendi.
O
3-1. 3-1.
Güzel kaybettik.
Come on.
Yes. Come on man. Bizim takımımız şöyleydi. Doruk, Umar, Kaan. Ha, biz hep aynı, dördümüz hep aynı takıma geldik arada. Ama genelde aynı takımdaydık.
Ana öldürdüm. Kaan kusura bakma.
Ben de ne yeni var abi Brawl Pass'te?
Kaan kusura bakma, seni öldürmek zorunda kaldım.
Ha. Görev. Dur devam edeyim. Yani biz kısaca böyle dörtlü bir grup olduk. Buradan Kaan'a teşekkür ediyoruz. Zaten Kaan kendisi bizim Discord yetkilimiz. Neyse çok uzattım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Geliyor. Bir numara Kuzey Yılmaz, Kuzey Yılmaz bir numara. Türkiye'de Kuzey Yılmaz, Kuzey Yılmaz bir numara.